Size kolay gelsin diyorum Ceyda Hanım.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Dikkat. Arkadaşlar hazır mısınız? Su dökeceğim üstüme. Allah saçım ıslansın istemiyorum da. Hazır mısınız arkadaşlar? Üstüme su döküyorum. Hazır mısınız? Döküyorum. Allah pantolonum da ıslanacak. Tüm gideceğim ben böyle ıslanacağım falan. Çok korkuyorum şu an ya. Döküyorum. Hazır mısınız? Dökemiyorum. Korkuyorum böyle. Tüm ıslanacağım falan dökemiyorum. Dökemiyorum şu an. Yavaşça döküyorum. Döktüm gitti. Vallahi birazcık döktüm şu an. Çok korkuyorum. Dökemiyorum. Üstüm tüm ıslandı şu an. Bacaklarım falan. Döktüm. Vallahi birazcık döktüm. Çok kötü oldum şu an, döktüm. Arkadaşlar biraz yardımcı olun ya. Biraz destek olun ki dökeyim hani yani. Daha duruyor bardak. Destek olun biraz dökeyim yani. Daha tüm duruyor bardak. Üstüm tüm ıslandı arkadaşlar. Destek olun biraz. Döktüm. Vallahi döktüm. Allah döktüm. <laughs> Yemin ederim döktüm. Hadi dök, biraz destek olun ya. Yemin ederim çok kötü oldum şu an. Döktüm, yemin ederim döktüm. Hadi hepsini döküyorum. Hazır mısınız? Hadi birazcık destek olun. Hepsini, hepsini dökeceğim. Birazcık yardım edin birazcık. Şu şey yükseltin, dökeceğim hepsini. Döküyorum. Hazır mısınız? Döküyorum. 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 Vallahi döktüm. Yemin ederim döktüm. Yemin ederim döktüm. Allah yemin <laughs> gitti ya. Çok kötüyüm. Yemin ederim gittim şu an. <gasps> Çok kötü, şu halime bakın. Döktüm, şu halime bakın. Bacaklarımın haline bakın. Gitti, yemin ederim gitti. Çok kötüyüm. Döktüm. Şimdi Onur yayına geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben dökeceğim dedim, döktüm. Onur yayından gelen herkes Onur yayına geçebilir.
Arkadaşlar üstüm tüm su oldu. Çok kötüyüm. Onur yayına geçebilirsiniz arkadaşlar. Onur'un takipçileri herkes Onur yayına geçsin geri lütfen. Ki Onur yayına geçersiniz zaten. Çok kötüyüm şu an.